Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ıı, tek bloğa devam ediyoruz abi. Gerçekten iki haftadır video atmıyorum. Hepinizden çok özür diliyorum ama ben iki haftadır o kadar hastayım ki, o kadar hastayım ki. Abi yerimden bile kalkmak istemiyorum. Cidden aşırı yorgunum. Ama artık video atmam gerekiyor. Sadece bunu biliyorum. Fırında neden bu var lan? Neyse. Abi gördüğünüz gibi bugün envanterimizde hiçbir şey yok abi. Çünkü bugün envanter düzeni yapıyoruz. Ha, bu arada bu arada yeni bir mod indirdim. Abi madenci kaskları. Bunlar e, kafanıza takınca böyle ışık veriyor size. Bu kadar işte, madende ışık veriyor. Evet, sadece madende değil. Ama hızlıca bir başlayalım, envanterimizi düzeltelim abi. Şimdi biliyorsunuz eşyalarımız yukarıda. Şimdi buradan bunu aldık. Bunu aldık. Baltayı alalım. Bunu alalım. Yedek baltamızı aldık. Ne olur ne olmaz abi. Sonra küreğimizi de alalım. Tamam abi, bu kadar. Hiçbir şeye gereğimiz yok başka. Gereğimiz <laughs> biraz şüpheli bir söz ama neyse. Abi bize toprak gerekiyor ama artık maden yerine geçtiğimiz için biraz e, az toprak gelecek. Yani madene ilk girerken falan toprak alıyorsunuz diye düşünüyorum yani. Burayı kırdığınızda işte ne bileyim buradan toprak geliyor. Altında iki blok daha oluyor öyle. Neyse abi, bugün biraz enerjik olduğum için bugün <coughs> Allah belanı vermesin ya. Of oğlum çok... Aa, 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 aa. O nasıl öldü? Ben niye bu kadar hızlı? Aa, ne oluyor? Ay oğlum çok korktum lan. Arkadaşlar bu arada bu kadar korkmamın sebebi şey, az önce bir korku oyunu oynamıştım. Yani çok bir şey oynamadım da. Yani şarkısı gericiydi. Ben de dedim ben neden video yapmıyorum dedim. Sonra da videoya başladım. O sesi biraz gerici olduğu için bir anda örümcek çıkınca ödüm patladı ya. Neyse devam. Evet. Devam. Devam devam. Gece olunca sıkıntı oluyor ya. Şimdi bizim ne bileyim yatağımız falan da yok. Hadi bakalım abi, ben sabah olunca geliyorum hemen. Oo! Ya abi. Abi bak, ben geriliyorum. Ben geriliyorum. Bana bunu yapmayın. Minecraft sen bir korku oyunu değilsin. Neden ben bu kadar korkuyorum ya? Abi çok iyi. Kızıltaş mükemmeldir. Işık da yayar. Yine kızıltaş. Ve yine demir.
Abi kazmam da kırılacak ya. Ve kazmam kırılıyor. Hazır mısınız? Evet, biraz hızlı oldu ama neyse, şuradan yeni kazmamızı alalım hemen. Kazmaya devam ki. Slime geliyor, slime geliyor, slime geliyor, slime geliyor, slime geliyor. Hıh, hıh, hıh. Ne oluyor? Koysana. Karakter bir anı. Lan oğlum küçük slime'mış ya. Ne? Havada X P mi vardı? Neyse. Devam ki. Ömürcek, ömürcek. Ömürcek ya. Gel lan buraya. Sana özel muamele uygulayacağım oğlum. Sen tahta o konuşamıyorum. Nerede lan o örümcek? Oğlum iki saniyede despawn mı oldu? Ne yaptın? Ya Allah! O ne lan? Kırmızı bir şey mi gördüm ben? What's doing long? What's doing long? Çık artık. Tek blok oynarken ben niye bu kadar sinirleniyorum ya? Çık. Tamam. Devam. Bam. Elmas. Elmas. Abicim bak bu. Bak. Bak bu. Bu abi. O gördüğün şey var ya. Mükemmel bir şey abi. Bu harika bir şey ya. Ya sen ne? Yeter ya. Komedi olsun diye düşmedim. Harbiden düştüm ya. Ya çıkmıyorum lan. Düşerek giderim lan ben de. Tamam, anlayacağınız bu elmas mükemmel, harikulade bir şey. Ama ben bunu neden burada tutmuyorum bilmiyorum. Diğer tüm madenler oradayken elmas neden orada değil abi? Al bakayım. Zınk zınk. Şöyle zınk zınk. Tamamdır. Ve yavaştan sabah da oluyor galiba. Aynen, harika. Şurada bir gün batımı olsa devam ederdik de gün batımı yok abi. Abi işte. Aa! Aa! Aha! Bak sen paşama ya.
Bak sen paşama ya. Allah Allah. Çıldırtmayın lan beni, bir gün batımı izleyeceğiz oğlum. Abi şunun güzelliğine bir bakar mısın ya? Şuna bir bak bak. Mükemmel bir görüntü de yok oldu ya. O kırmızı görüntüsü gitti abi. Neyse abi sabah oldu. Ama hala bende toprak yok. Evet. Bende hala toprak yok. Toprak vermiyorlar. This not toprak. Abi şurayı kapatamadım. Toprak yok. Ağaçları kıralım. Kalabalık durmasın. Şöyle. Zınk zınk zınk. Tamamdır. Şunu şuraya ekelim. Bunu kırmaya gidelim. Şöyle. Tamamdır. Ne kornaya basıyorsun lan kardeş? Lan yine basıyor. Neyse siz duydunuz mu bilmiyorum da korna sesi geliyordu. Abi anlayacağınız bu bölüm pek bir şey olmayacak herhalde. Baksanıza ya. Yok abi hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Ya karşıyım. Bana bir şöyle ne bileyim bir toprak moprak. Ne bu taş sevdası. Oo! Tamam ama ben hala toprak istiyorum. Yani bana bunlar gerekmiyor kardeşim. Bana toprak verir misin? Abi sanırım vermeyecek. Ama ben böyle boş bir şekilde bitiremem bu videoyu. Abi ben bir uzun süre kasılıp geliyorum. Tekrar kaydı açtım. Şöyle bir sandığımız var abi. Hemen şöyle alalım bunları. Bir e, ben bir on beş dakikada falan kasıldım. Yani kayıt Kayıt gitmesi daha fazla kasılacaktım. Ama kayıt gitti. Ben de tekrar kaydı açtım. Ama bir önceki kaydın depolama alanına gittiğini fark ettim. Yani abi bu normalde yeni bir kayıt ama ben bunu şey birleştiririm, bir şeyler yaparım işte. Siz merak etmeyin abi. Bugün bir şekilde video gelecek. İnşallah. Gelmezse de hakkınızı helal edin. Hayır! Ya. Ya bu oldu mu şimdi? Bu oldu mu şimdi? Yakıştı mı bu? Oldu mu bu şimdi ya? Hayır ama ya. Of. Abi ya. Ya harbici yeter ya. Her seride böyle mi olacak ya? Bıktım vallahi bıktım ya. Zaten toprak çıkmıyor, bir de toprak olan tek yerimizi patlattı adam ya. Ama çimenin oldu. Allah yeter abi ya, yeter ya. Of. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda daha fazla şey yapmaya çalışacağım. Tabi yapabilirsem bu hastalıkta. Artık bir şeyler de yapmaya çalışıyorum da. Uf, abi ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, bay bay.